Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ZBS oynarken arkadaşlar ne çıktığına bakın. Savaş günü. Şu Miko var ya. Miko'nun 120 bin kupası var. Liderlik tablosuna giriyor. Toplam kupa 57'ye geliyor. Arkadaşlar aynısı. 7 prestiji var. Arkadaşlar şok. Sıralamadaki insanlar geldi. Arkadaşımla giriyorduk. Bakın arkadaşlar şey giriyorduk. Günün adayları giriyorduk. Arkadaşlar 92 bin kupa. 100 bin kupa. Hey. Acaba para var mı? Hey. Hey. Yok da o 200 lira falan filan bir şeydi. 57'ye giren ilk 57'ye giren adam. Aa, baksana bu bize geldi bak. Bu esport bu Patriot Güneş 3 120 gördünüz mü? Aynısı bildiğim aynısı. Arkadaşlar buradan bay bay hepinize bay.